Evet, bir sorumuz daha geldi. Anser cihazlarının herhangi bir periyodik bakım maliyeti var mıdır? Solvent, mürekkep gibi sarf malzemeler kullanıyor mudur? Evet, bu tarzda bir soru oldu. Bayram Bey'den bu soruyu cevaplamasını isteyelim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Anser cihazların bakım maliyeti yoktur. Termal inkjet sistem gereği seçili nozul üzerindeki yazı için gerekli olan hücreleri açıp kapatarak yazma işlemini gerçekleştirir. Dolayısıyla continuous inkjetlerde olduğu gibi döngü ya da bir basınç sistemi olmadığı için pompa ya da filtre sistemi yoktur. Dolayısıyla bakım ihtiyacı hissetmez. Sürekli döngü sistemi olmadığı için de viskozite dengesi bozulmayacağı için solvent ya da make-up ihtiyacı da olmayacaktır. Dolayısıyla ikinci ambalajlarda boşa harcanan solvent olmadığı için daha da avantajlı hale gelecektir. Genel olarak toparlayacak olursak düşük satın alma bedeli, yüksek çözünürlük, 600 dpi'ye kadar yüksek çözünürlük, kronik arıza olmadığı için düzenli parça değişimi olmayan, pompa ve solvent sistemi olmadığı için bakım gerektirmeyen, solvent ya da make-up kullanılmadığı için tasarruflu ve çevre dostu, kolay kullanıma sahip ve kolay entegrasyona sahip anser cihazlara genel olarak üstünlüklerini bu şekilde söyleyebiliriz.